Rupa neden bu kadar çok korkuyor hiç anlayamıyorum. Ona bu travmayı yaşatacak ne olmuş olabilir?
Rupa, kızım gel. Bak, korkmana hiç gerek yok. Kimse bir şey demeyecek. Ne olduğunu anlat bana.
Çekil, sen çekil.
Bunu nereden buldunuz? Üzerinde annemin işlemesi var. Bakın, R. Benim için yaptı.
Huylu oyundan vazgeçmez ha! Huylu oyundan vazgeçmez!
Sen ne yapıyorsun böyle?
Kuhu dur, ne yapıyorsun?
Ona ne oldu? Nesi var?
Bu o gün partide Rupa'ya kötülük yapan oydu.
Halkın temsilcisi Raghuvendra Rai'nin canavar oğlunu kurtarmak için bu kadar iğrençleşeceğine inanamıyorum. Bir insan nasıl bu kadar alçalabilir böyle?
Oğlum hakkında konuşmalarına dikkat et. Bu hiç hoşuma gitmedi. Benim oğlum hiçbir şey yapmadı. Her şeyi ben yaptım.
Ne? Raghuvendra?
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.